Üstadın üstü kapalı, işte edepsizce, terbiyesizce, düşükçe vesaire söyledikleri tabi bir alimin seviyesine uygun sözler bunlar. Bunların tafsilatı Doktor Rıza Nur'un Hayat ve Hatıratında var. Buranın dökümünü oradan bakmak lazım geliyor. Ne demek istediği o zaman anlaşılır. O Hayat ve Hatıratımın zamanı geldi. Bu Ertuğrul'u piyasaya çıkarttıkları gibi, Osmanlı'nın kuruluşunu ortaya çıkardıkları gibi T C'nin kuruluşunu da tek kaynak var, tek kaynak. Düzgün itibar edilir, yalansız tek kaynak var. O da Doktor Rıza Nur'un Hayat ve Hatıratım kitabıdır. Diğer başka hiçbir eser yok bu arada. Çünkü tamamen yasak edilmiş, imha edilmiş, bitirilmiş, tüketilmiş, yakılmış, yıkılmış. Doktor Rıza Nur da bunlardan biri. Esas işin inceliği bu. Yani o da bunların sofra arkadaşı. Ve bu adam ben ateistim diyor. Allah'a inanmıyor yani. Doktor Rıza Nur Allah'a inanmıyor bir adam. Başlangıçta. <clears throat> O kitabı yazdığı zaman. Fakat diyor, fakat adam vatanperver, hain değil. Olabilir ya. Ya o zamanın o karışıklığı içerisinde o aldığı telkinlerle Allah'a inanmıyorum diyor. O kendisinin bileceği bir şey. Ama hain değil. Hainlik ayrı bir şey. Kansızlıktır o. O, o kansızlıktır. Kanı bozukluktur o. O herkeste olmaz. Seçme adamlarda olur. Bir tanesi de bu asırda çıktı. Şimdi bu adam bunların içinden biri. Sofra arkadaşı. Onun e, o zamanın hükümetinde Maarif vekilliği yapmış. Ondan sonra e, Maliye Bakanlığı yapmış. E, çok mühim mevkilerde bulunmuş. Lozan, Lozan'da ikinci murahhas üye. Lozan'da onun imzası da var. Lozan'da ikinci murahhas üye. O Lozan hikayesini git o kitaptan oku. Hulasa bu Üstad Hazretlerinin bir ilmi eserde söyleyebileceği seviyede işte ahlaksızlar, terbiyesizlik yaptılar, şu bu. Bunları gidip Doktor Rıza Nur'un kitabından tafsilatını okuyacaksın. Harfi harfine doğru ve harfi harfine kaydetmiş. Ondan sonra da tutmuş bunu çoğaltmış. Üç nüsha yapmış. Üç nüsha. Birini İngiltere'de bilmem ne kütüphanesine bırakmış. bin dokuz yüz altmıştan evvel hiç kimse açamaz. Parasını peşin yatırmış. Kim olursa olsun bin dokuz yüz altmıştan evvel bu vasiyetnameyi kimse açamaz. Birini başka yere, birini galiba Avusturya'ya, birini bilmem nereye, üç tane mühim yere paralarını peşin ödeyerek bırakmış. bin dokuz yüz altmıştan evvel kimse şey yapamaz.
Ben bunu Karabük'teyken altmış ikide, altmış bir, altmış ikide haber aldım bunun Türkiye'ye girdiğini, bu kitabın. Sırf bu kitap için Karabük'ten kalktım, İstanbul'a gittim. İstanbul'da Sahaflar Çarşısı'na gittim. Sahaflar Çarşısı'nda e, birisine dedim ki Doktor Rıza Nur'un hayat hatıratımı çıkmış dedim. Böyle etti, sus, sus. Yasak. Ondan sonra dedim susayım da masa altından verebilir misin? Veririm dedi. O zaman bilmiyorum kaç lira verdim. Belki bir maaşımı verdim. Dört cilt hayat hatıratımı aldım. Orijinal. Bendedir o şimdi. O orijinaldir. İlk baskısıdır. Türkiye'deki ilk baskısı. Orijinal kitap. Ciltleri yıpranmıştı. Yeniden yaptırdım ciltlerini. Ee, onun bilhassa dördüncü cildi Cumhuriyet'in kuruluşuna ait. Cumhuriyet'in kuruluşunu anlatıyor. Öncekiler o harp marp sıralarını anlatıyor. Tam beyaz perdeye aktarılacak tek kaynak o. Yani doğru, sıhhatli tek kaynak. Saati saatine, isimlerle, adamlarla, efendim kendisi de o kalemi, kalemi de o. Ne kadar pislikleri, meymenetleri, mendeburluklar varsa hepsini kendisi de yapmış şimdi. Hepsini bir bir yazmış oraya. Ben de bilmem değilim ama ben bunları yıkacağım diyor. Bunlar hain diyor. Bunlar şey, böyle açık. Açıkça böyle yazmış. O Doktor Rıza Nur'un hayat hatıratımın tam perdeye aktarılacak zamanı şimdi. Yani kendini yormaya lüzum yok. Avrupa nedir? Türkiye nasıl kuruldu? Kim ajandır? Kim vatanperverdir? Hepsinin dökümü var orada. Kök. Kuruluştaki hepsinin dökümü var. Mecliste e, şeyi Deli Halit Paşa'yı e, vurup yaralayıp bir hafta doktor bırakmıyorlar yanına. Bir hafta. O tahtanın üzerinde debeleniyor. Bir hafta yanına doktor bırakmıyorlar. Ondan sonra ölüyor adam. O kadar mücahit, vatanperver bir insan ki adı deliye çıkmış harplerde. Böyle bir insan. Paşa, general. Hulasa bu adamın bu kitabının tam beyaz perdeye aktarılacağı zaman. Şimdi öyle bir baba yiğit çıkar mı bilmiyorum. Tabii bu sanat işidir. O işte mahareti olan biri ama yani bu reyting mekting bırakmaz yani. Dünya, dünya rekorları kırar bu. Bu, bu o kitap filme alınsın, dünya rekorları kırar. Öyle Türkiye rekoru falan küçük kalır. Yani.
Burada Üstad Hazretlerini işte perde birunane, edepsizcesine vesaire de demesi, bunların tafsilini Rıza Nur'un kitabından okuyacaksın. Onu demek istiyorum. Sıhhatli kaynak kitap. Tek kaynak. Başka başka kitap yok. Kaynak tek kitap odur. Bugün bizim e, şeyde konuşuyorsa, Kadir Mısıroğlu konuşuyorsa, öbürü konuşuyorsa, öbürü konuşuyorsa, hepsinin kaynağı odur. Başka kaynak yok elde. Yani.